La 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 la. La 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 la. Pamuk şekeri. Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü hikayemiz Azimli Kurbağa. İki kurbağacık ormanda hoplaya zıplaya dolaşıyorlarmış. Bir de bakmışlar ki bir çiftliğin kapısının önündeler. Kimseye görünmeden içeriye giren yaramaz kurbağalar birbirlerini yakalamak için zıplarken bir süt kabının içine düşmüşler. İkisi de çırpınmaya başlamış. Ama bir tanesi, bu kap çok yüksek, buradan çıkmamız imkansız demiş. Biraz uğraştıktan sonra yorulmuş. Mücadeleyi bırakmış ve ölmüş. Diğer kurbağa, biraz çaba göstermeliyim diyerek mücadeleyi sürdürmüş. Sürekli olarak çırpınmış. Bir süre sonra ayaklarının altındaki sütün katılaştığını hissetmiş. Meğer bizim kurbağa o kadar çok çırpınmış ki sütün üzerinde tereyağı oluşmaya başlamış. Biraz sonra iyice sertleşen tereyağından zıplayarak dışarı çıkmış. Hemen ormana dönmüş ve olanları arkadaşlarına anlatmış. Arkadaşları da böylece şartlar ne kadar zor görünse de mücadele etmeleri gerektiğini öğrenmişler.